Fazla mı güzeliz?
Senin için, bir de Melek için.
Ya şimdi biz evlendiğimizi söyleyince biraz ortalık karışacak, haberin olsun. Yani Halis Efe biraz köpürecek.
Korkmalı mıyım?
Vallahi bence korku. <laughs> Çünkü bizim burada Efe kadın öfkesi dağları yıkar derler, haberin olsun. Ha. E sen de benimle evlendiğine göre artık sen de Efe kadın sayılırsın ha.
Da o nasıl bir şey ben bilmiyorum. Öğretmen gerekecek.
Kaynanan öğretir.
Hı. Kaynana. Sancar sen benimle kafa buluyorsun galiba.
Ya stres atıyorum ya, stres atıyorum. Yahya'nın nikahı bile var, yanında solda sıfır kalır. Uf, sen beni anlamıyorsun ya.
Seni anlıyorum yalım da. Ben bin kişi yönettim. Herhalde kaynanamla da bir orta yol bulurum ha?
Ha. Göreceğiz yavrum. Hı. Göreceğiz.
Karnım belli oluyor mu ya?
Yok yok belli olmuyor sen. Ee, ortalıkta zaten fazla dolanmazsın, oturursun.
Abla. Ya bugün benim en mutlu günüm. Niye yüzün gülmüyor hiç? Güzel görünmüyor muyum yoksa?
Görünüyorsun, görünüyorsun. Allah şimdiden mesut etsin.
Gel buraya. Oh. Bozmayayım makyajını. Ya Yahya nerede? Nerede kaldı, haberiniz var mı? Hiç aradınız mı?
Abim birazdan gelir Dudu. Biz hazırlığımızı bitirelim de abim elbet gelecek değil mi?
Çok güzel oldu. <laughs> Evet, o zaman sıra ayakkabının altına isim yazmakta. Hop, teşekkür ederim.
Gel meleğim.
Gülsiye, ilk başta senin adını yazıyorum. Hı? Sıra sende mi yoksa?
Garip garip adetler çıkarma kızım başımıza.
Aa, ama Haysi anneciğim ben Zehra'yı da yazıyorum. Yani evdeki bütün bekar kadınların adı yazılır ki onlar da mutlu olsunlar, yuvalarını kursunlar.
O zaman Mavi'yi de yazar mısın?
Kızım, o bizim evimizden bile değil ki, onun adını niye yazsın?
Olsun. O da mutlu olmasın mı?
E olsun, olsun tabii de e, emme o vakti zamanında bir evlenmiş, bir daha ne diye evlensin değil mi? Ev, evlenmesin.
Olsun meleğim. Tabii ki o da mutlu olsun.
Hadi Yahya Bey, Halis Efem bizi bekliyor.
Ee, Efe damat, hoş geldin. Ee, biz de her şeyi tam tamına Allah'ın izniyle hazır ettik. Bir sen eksiktin, sen de geldin. Şimdi tam oldu.
Elvan nerede Gavruk?
He, o yok.
Nasıl olacak ki? Nereye gitmiş peki?
Bir arkadaşında kalacakmış. Ben dedi bir süre konağa gelmeyeceğim dedi.
Doğru. Niye gelsin ki? Çok üzdük kızı be Gavruk. Ne için peki?
Yahya. Hadi.
Buyurun bakalım. Ha meleğim sen böyle ama çok güzel oldun. Ben seni kıskanırım ya.
Hayır bir kere sen daha güzel oldun.
Hayır bir kere sen daha güzel oldun.
Hayır sen.
Ben hazırlıklara bakayım.
Hayse anne, Yahya nerede kaldı?
Bir...
Yahya bu ne hal? Senin hazır olman gerekmiyor mu?
Hoş geldin oğlum. Hadi geç bir an evvel hazırlan.
Ne oluyor Yahya? Ha? Gece de yoktun. Eğlenmeye gitti dediler. Şimdi son dakika geliyorsun hem de bu halde. Ne demek oluyor bunlar?
Şş Dudu.
Bir şey desene Yahya. İçinde bir şey varsa şimdi söyle çok geç olmadan.
Yeter. İkinizi de ilk ve son kez uyarıyorum. Beni ele el aleme irezil etme.
En mühim olan şey bu değil mi?
Evet. Bir insanın onuru, haysiyeti, şerefi yoksa hiçbir şey yoktur. Benim canımı sıkma. Geç içeri hazırlan. Sen de kocana yardım et.